Cartoon Network çizgi filmlerinde farklı özelliklere sahip bir sürü eşya var ve bu eşyaların hepsi birbirinden özel objeler. Sizler için tüm Cartoon Network çizgi filmlerini tarayıp bu eşyalar arasından birbirinden özel 8 tanesini seçtim. Videodaki eşyalar herhangi bir şeye göre sıralı değiller. Onu baştan söyleyeyim de sonra yorumlarda kaos çıkmasın. Videoyu sonuna kadar izleyin ve videonun sonunda videoda bahsettiğim hangi eşyaya sahip olmak isterdiniz nedeniyle birlikte yorumlara yazın. Unutmayın, sadece birini seçebilirsiniz. Ayrıca daha fazla video atma motivasyonu bulmam için videoya beğeni bırakıp kanala abone olursanız da sevinirim. Şimdi hazırsanız 8 numaralı eşya geliyor.
Idiot.
8 numarada sürekli dizideki Güç isimli klavye var. Çizgi filmin ilk bölümünde Rigby çalılığa işeyen bir büyücüden bu klavyeyi alıp kaçmıştı. Bu klavyenin özelliği şu. Eğer klavyeden bir müzik çalıp kafiyeli bir şekilde bir şey isterseniz klavye isteklerinizi gerçekleştirebiliyor. Klavyeyi kullanarak Mordecai ve Rigby Benson'dan zam almayı başarmışlardı. Ve tabi böyle bir imkanı sadece zam almak için kullanmadılar ve klavyeyi kullanarak bunun dışında pek çok şey de yaptılar. Klavyenin pilli olması ve Skips'in onu kolayca kırabilmiş olması gibi kötü yanlar olsa da yapabileceklerinin ucu açık. Yani birçok farklı durumda kullanılabilir. Güçlü bir silah olarak kullanılabileceğinden dolayı da dikkatli olunması gerekiyor. Rigby, Skips'i yanlışlıkla Ay'a göndermişti ve onu kurtarmak için park ekibi Ay'a gitmek zorunda kalmıştı. Tabi Rigby'nin Ay'a gönderdiği tek şey Skips değildi.
Bu zımbırtılardan ne?
Hemen kızmayın baylar ama <laughs> siz evden çıkana kadar Ay'a birçok şey göndermiş olabilir.
7 numaradaki harika eşya yine sürekli diziden. İyi bir sürekli dizi izleyicisiyseniz Park Kayıtları kitabını hatırlayacaksınızdır. Mordecai ve Rigby, Benson'dan yeterince takdir görmediklerini düşündükleri için gizlice Benson odasına girip Park Kayıtları kitabında yazanları değiştirmişlerdi. Yarın sabah uyandıklarında ise dün yazdıkları her şeyin şu anda gerçek olmaya başladığını fark ettiler. Yani Park Kayıtları kitabı gerçekliği düzenleyebilen bir kitaptı. Yazdıkları şeyler kontrolden çıkmaya başlayınca kitabın kopan sayfalarını kapakla birleştirip yeni şeyler yazarak her şeyi düzeltmeye çalıştılar. Park Kayıtları kitabını o bölümden sonra bir daha hiç görmedik ama gerçekliği düzenleyebilen çok güçlü ve çok kullanışlı bir eşya olduğunu söyleyebiliriz. 6 numaradaki eşya 7 numarayla oldukça benzer. Gumball'un Türkiye'de yayınlanmayan bir bölümünde muhteşem dükkan polisten kaçarken bir sihirli defter düşürüyordu. Bu sihirli defter siyah kapaklı ve üstünde altın renkli Cartoon Network logosu bulunan bir defterdi. Sarah bu defteri aldı ve kullanmaya başladı. Sarah farkında olmasa da bu deftere yazılan ve çizilen her şey gerçek oluyordu. Ayrıca defterdeki karaktere bir şey olduğunda gerçeği de aynı durumu yaşıyordu. Kitaptan etkilenen insanlar etki altında olduğunun farkında oluyorlar ama duygularını ve davranışlarını kitabı yazan kişi yönetiyordu. Bu sihirli defterde ekstradan çizim olanağı da olması sebebiyle bir önceki eşya olan park kayıtları defterinden daha kullanışlı diyebiliriz. Yine aynı şekilde bunu kullanırken de çok dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü yanlış ellerde büyük bir kaosa sebep olabiliyor.
Oh, Lawrence, I thought you'd never.
5 numarada Gumball'dan başka bir eşya var. Bu eşya Rob'un kullandığı evrensel kumanda. Rob bu kumandayı muhteşem dükkandan satın almıştı. Görünüşte normal kumandadan hiçbir farkı yok gibi görünse de bizler daha görür görmez ne kadar güçlü olduğunu anlamıştık. Evrensel kumanda gerçek dünyayı kontrol edebilen bir kumanda. Eğer geri sarma tuşuna basarsanız geçmişe gidebilirsiniz. İleri sarma tuşuna basarsanız geleceğe gidebilirsiniz. Kapatma tuşuna basarsanız birini yok edebilirsiniz. Ses kapatma tuşuyla birini susturabilirsiniz. Aynı zamanda bu kumandayla boşluğa bir portal da açabilirsiniz. Bunlar kumandanın yapabileceklerinin çok küçük bir kısmı. Üstünde çok fazla tuş var ve hepsiyle gerçek hayatı etki edebiliyorsunuz. Rob bölümün sonunda kumandanın çok tehlikeli olduğunu ve başkasının almaması için onu yok etmesi gerektiğini söylemişti. Kumandayı parçaladı ve kumanda yok oldu. O bölümden sonra da pek çok farklı özelliğe sahip bu sihirli kumandayı bir daha göremedik. Gumball'daki bir diğer muhteşem eşya ise kask bölümünde gördüğümüz şans miğferiydi. Bu miğfer folyodan yapılmış kanatları ve bantla üstüne tutturulmuş bir taş parçasıyla pek etkileyici bir görünüşe sahip olmayan bir miğferdir. Zaten Gumball'un bunu takma sebebi iyi görünmesi değil, takan kişiye şans vermesidir. Miğferi taktığınızda gününüz harika geçiyor ve o derece şanslı oluyorsunuz ki normalde beceremediğiniz şeyleri bile yanlışlıkla yapabilir hale geliyorsunuz. Ancak miğferin şöyle bir yan etkisi vardı. Eğer miğferi uzun süre takarsanız sizde bağımlılık yapıyordu ve asla çıkarmak istemiyordunuz. Gumball miğferi kaybetmemek için ölmeyi bile göze almıştı. Ama neyse ki bölümün sonunda şans miğferi tüm Watterson ailesini birbirine düşürünce zor da olsa iradeli davranıp miğferi yok ettiler. Bu bölümde bol bol Yüzüklerin Efendisi göndermesi bulunduğunu da söylemiş olayım.
Give me my helmet! My helmet's mine! Get it back to me! Get it! Dude, what's wrong with your voice? I just really need to cough. <coughs> Better.
Üçüncü sırada Buz Kralı'nın tacı var. Bu taca sahip kişi hepinizin bildiği üzere buz güçlerine sahip oluyor. Ancak en önemli özelliği bu değil. Bu taç sıfırlanmış haldeyken eğer takıp bir dilek dilerseniz bu dilek gerçekleşiyor. Dilek konusunda sınırı yok. İstediğiniz her şeyi dileyebilirsiniz. Ama şöyle bir durum var. Eğer Golb gibi serinin en güçlü karakterlerini yok etmeyi denerseniz tacın gücü buna yetmeyebilir. Sonuçta koskoca Golb'dan bahsediyoruz. Bunun dışında ne hayal ediyorsanız dileyebileceğiniz ve normal kullanımda da size uçma ve buz güçleri verecek listeye hak eden çok özel bir eşya olduğunu hatırlatayım. Bu eşyanın kötü bir yanı yok mu derseniz maalesef bu kadar özelliğin yanında elbette kötü yanı da var. Bu kaskı taktığınızda uzun süreli kullanımda zamanla delirmeye başlıyorsunuz. Güçler kazanıyor olmanız elbette güzel ama zamanla kim olduğunuzu unutmaya ve normalde yapmayacağınız tuhaf şeyler yapmaya başlayabileceğinizi unutmayın. İkinci sırada ise birçoğunuzun video başından beri beklediği Ben 10'deki Omnitrix var. Bu saydıklarım arasında en çok işinize yarayacak obje bu olabilir. Çünkü bunun özellikleri çok fazla ve bir yan etkisi yok. Omnitrix sizin milyonlarca farklı genetik uzaylı örneğinden birine dönüşmenizi sağlayabilir. Bunu hem diğer yaşam formlarını anlamak hem de uzaylıların güçlerini kullanarak savaşmak için kullanabilirsiniz. Clockwork olup zamanı kontrol edebilirsiniz. Şimşek hız olup hızlanabilirsiniz. Güncellemeye dönüşüp istediğiniz bir eşyayı geliştirebilirsiniz. Tek tek sayamayacağım kadar çok uzaylı var ve bir gün Omnitrix'iniz olursa neredeyse sınırsız bir güce sahip olursunuz.
Bunlar dışında kullandığınız telefonda hangi özellik varsa onların neredeyse birebir aynıları Omnitrix içinde yüklü. Yani ses kaydı alabilir, biriyle telefondan konuşuyormuş gibi saatten konuşabilir, konum atma gibi özelliklerini kullanabilirsiniz. Aynı zamanda bu cihazda bir ölüm koruması da var. Yani aniden ölmenize sebep olacak bir durum yaşarsanız Omnitrix sizi anında duruma uygun bir uzaylıya dönüştürüp koruyacaktır. Videoda bahsedeceğim son eşya ise sürekli dizi çizgi filmindeki Olivando kitabı. Bu kitabı Ölüm Yumrukları bölümünde görüyoruz. Bu bölümde Rigby Mordecai'dan sürekli yumruk yediği için intikam almak istiyor ve gidip bu kitaptan bir sayfa çalıp özel yumruklar atmayı öğreniyor. İtiraf etmeliyim, bu kitap belki size videoda saydığım diğer eşyalar kadar çok güç vermez. Ama bunun içindeki hareketleri öğrendiğinizde birini tek yumrukla yok edebilir ya da sizi sert darbelerden kurtaracak bir kalkan yapmayı öğrenebilirsiniz. Bunun dışında kitapta ölüm uçuşu gibi birçok farklı eğitim de var. Bir saç tıraşı ve kısa pantolonla bu hareketleri yapabilir hale geliyorsunuz. Bu da size yaşamınızda çok fayda sağlayacaktır. Gündelik hayatta kullanabileceğiniz bir eşya olduğu için bence listeyi hak ediyor. Şu yumrukları ve hareketleri gerçek hayatta yapabildiğinizi düşünün. Siz ne kadar da yüksek seviye bir insan yapardı. Tabi bu hareketleri öğrenince içinizdeki kötü taraf ağır basarsa elbette başkaları için sorun olacaktır.
Benim kavruluyor burada. Kas adam. Mordecai'yi görmedin mi hala?
Hiçbir şey göremiyorum.
Videoyu sürekli diziden bir eşyayla başlatıp sürekli diziden bir eşyayla bitirmek istedim. Neden derseniz bilmem, canım öyle istedi. Her neyse, video bu kadardı. Tek bir hakkınız olsaydı videodaki hangi eşyayı alırdınız? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kanala destek olmanızı sağlayacak diğer şeyleri de yaparsanız mutlu olurum. Üniversiteye gitmeme az kaldı. O zaman video sıklığı düşer. Siz de beni özlersiniz. O yüzden videoların tadını çıkarmaya bakın. Farklı bir videoya kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.